Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu kolye nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Ben bunu kolye olarak çalıştım. Lale motifli, yapraklı, çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Oldukça şık ve güzel bir kolye oldu bu şekilde. Sadece boğaz kısmına gelen yere ben motif yaptım. Umarım siz de beğenirsiniz. Hemen yapımına geçelim. Bunun için arkadaşlar siyah renkte cam kum boncuk kullanacağım. Mavi, turuncu, koyu yeşil ve beyaz. Bu şekilde renklerim bu kolye için 0-11 numara cam kum boncuk. Hemen bir kolye için 1,5 metre uzunluğunda siyah ipimizi iğnemize takalım ve başlayalım. Evet, ilk olarak 6 tane siyah boncuk alıyorum. İlerletiyorum. Alttan yukarıya hepsinden giriş yapıyorum. Ve buraya sıkıca 2-3 kere düğüm atalım. Ve hiç boncuk almadan 4 boncuktan ilerleyelim. Şimdi lale yaparken videomu yaklaştıracağım. Şimdi kordon kısmına geçelim. Burada arkadaşlar 15 santim uzunluğunda siyah boncuğumuzu takalım. Evet arkadaşlar, 15 santim uzunluğunda siyah boncuğumu dizdim ipime. Şöyle size de göstereyim. Bakın bu şekilde. Tam 15 santim uzunluğunda. Bakın şu an şöyle göstereyim. Evet. 15 santim uzunluğunda yaptık. Şimdi yakınlaştırabilirim. Lalemize geçelim. Evet arkadaşlar, 10 tane koyu yeşil alıyorum. İlerletiyorum. Bir tane yeşili bırakıp yanındakinden yukarıdan aşağıya doğru giriş yapıyorum. 3 adet yeşil boncuk alalım. 3 tane yeşili bırakıp yanındakinden bu şekilde giriş yapalım. Bu şekli alacak. Evet arkadaşlar, şimdi 3 yeşil, 8 tane turuncu boncuk alalım. Bu şekilde 3 yeşil, 8 tane turuncu boncuk. Şimdi netleştireceğim.
3 yeşil, 8 tane turuncu boncuk aldım ve bir tane boncuğumu bırakıp yanındakinden yukarıdan aşağıya doğru giriş yapıyorum. 4 tane turuncu boncuk alalım. En sondan ikinci turuncu boncuktan yukarıdan aşağıya doğru giriş yapalım. 7 tane turuncu boncuk alalım. İlerletiyorum. Bir tanesini ayırıp yanındakinden yukarıdan aşağıya doğru giriş yapıyorum. 4 tane turuncu boncuk alalım. En sondaki turuncu boncuk ve buradaki 4 tane turuncu boncuktan bu şekilde giriş yapalım. 4 tane beyaz boncuk alıyorum. İlerletiyorum. Bir tanesini ayırıp ikinciden yukarıdan aşağıya doğru giriş yapıyorum. 2 adet beyaz boncuk alalım. Buradaki 4 boncuktan ilerleyelim. Bakın lale şeklini aldı. Sonra ipimi şuradaki boncuğun arasına koyuyorum. Buradaki turuncudan, buradaki 3 tane koyu yeşilden ve karşıdaki 4 tane koyu yeşilden bu şekilde ilerliyorum. Evet. İlk lalemiz hazır. Şimdi aralarda ben 20 tane siyah boncuk kullanıyorum. 20 tane alalım. Evet, 20 tane siyah boncuk. İlerletelim. 10 tane koyu yeşil boncuk alalım. 10.
10 tane koyu yeşil boncuk aldım. İlerletiyorum. Bir tane yeşili bırakıp yanındakinden yukarıdan aşağıya doğru giriş yapıyorum. 3 adet yeşil boncuk alalım. 3 tane boncuğu bırakıp dördüncüden bu şekilde giriş yapalım. 3 adet koyu yeşil, 8 tane mavi boncuk alıyorum. 3 tane koyu yeşil, 8 tane mavi. İlerletiyorum. Bir tanesini ayırıp yanındakinden yukarıdan aşağıya doğru giriş yapıyorum. 4 tane mavi boncuk alıyorum. Sondan ikinciden yukarıdan aşağıya doğru giriş yapıyorum. 7 tane mavi alalım. İlerletiyorum. Bir tanesini ayırıp yanındakinden yukarıdan aşağıya doğru giriş yapıyorum. 4 tane mavi boncuk alalım. En sondaki maviden ve buradaki 4 tane maviden bu şekilde ilerleyelim. 4 tane beyaz boncuk alalım. İlerletiyorum. Bir tanesini bırakıp yanındakinden yukarıdan aşağıya doğru giriş yapıyorum. 2 adet beyaz boncuk alalım. Buradaki arkadaşlar 4 tane maviden çıkış yapalım. Evet. Sonra ipimi koyuyorum buraya. Bir adet maviden ve toplamda 7 yeşilden bu şekilde ilerliyorum. Şimdi bundan 3 tane daha yapacağız. Aralarda 20 siyah boncuk kullanacağız. Toplam 5 tane olana dek yapalım ve buluşalım. Evet arkadaşlar, 5 tane yaptım. Şimdi buraya ne yaptıysak buraya da aynısını yapacağız. 15 santim uzunluğunda siyah boncuğumuzu bu şekilde takalım. Evet, buraya da 15 santim uzunluğunda siyah boncuğumuzu taktık. Şimdi biraz yaklaştırayım.
6 adet siyah boncuğu ayırıyorum. Böyle alttan yukarıya altısından birden giriş yapıyorum ve buraya bir halka yapmış oluyoruz. Bu halkanın etrafında hiç boncuk almadan bir tur dönelim. Ve buraya sıkıca 2 düğüm atacağım, kesip yakacağım. Hem başladığımız yeri hem bitirdiğimiz yeri kesip yakalım. Sonra da aparatlarını takalım. Böylelikle kolyemiz hazır. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Oldukça güzel bir model. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Çok otantik, değişik bir kolye. 2 tane yapmış oldum. Yapacak olanlara kolay gelsin. Hoşça kalın.